Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den herkese günaydın. Bugün 11 Şubat Çarşamba. FED faiz toplantısının ardından ilk kez ABD Senatosu'nun Bankacılık Komitesi'nde yaptığı sunumun sonrasında açıklamalarda bulunan Başkan Powell, faiz ayarlamaları konusunda aceleci davranmayacakları mesajını verdi. Enflasyonun geldiği seyir açısından ılımlı seyrine dikkat çeken başkan, iş gücü piyasasının dirençli olduğunu da altını çizdi. Bu açıklamalar piyasalarda sınırlı etki yaratsa da dolar endeksi yeni güne başlarken 108 seviyesinin üzerinde fiyatlanmaya devam ediyor. ABD piyasalarında ise dünkü yatay kapanışların ardından Wall Street endeks vadeleri yatay görünümünü korumaya devam ediyor. Günlerdir yükseliş serisini devam ettiren ons altın ise dünkü geri çekilmesinin ardından bugün 2900 doların altında fiyatlanmaya devam ediyor. Asya borsaları ise yeni günde Hong Kong piyasalarındaki iyimserliğe karşın genel olarak yatay seyrediyor. Bugün küresel piyasaların gündeminde ABD'de açıklanacak enflasyon verileri olacak. Enflasyonun Ocak ayında %0,3 artış göstermesi beklenirken yıllık bazda %2,9 seviyesinde sabit kalması da bekleniyor. Haftaya negatif tarafta başlayan Borsa İstanbul'da ise dün kapanışa doğru gelen sınırlı alımlarla yatay pozitif bir seyir izlendi. Bankacılık ve hizmetler endeksi bu sınırlı iyimserliğe önderlik ederken sanayi endeksi negatif tarafta günü tamamladı. 100 günlük hareketli ortalamasına tutunmaya çalışan bist100 endeksinde sıkışan dar bant fiyatlaması devam ediyor. Küresel piyasalarda ABD enflasyonunun yanı sıra yurt içinde önemli bir haber akışı bulunmazken Tofaş ve İş Bankası'nın finansal tabloları gündemde olacak. Herkese bol kazançlı günler dileriz.